Merhabalar.
Merhabalar, ben Sibel Çeliker. İşletmemizin adı Longoz Çiftliği ve 4 yıldan beri hizmet veriyoruz.
Çok güzel. Peki burada neler yapıyoruz? Hizmetlerimiz, faaliyetlerimiz. Biraz bunlardan bahsedebilir miyiz?
Ana hizmetimiz kamping olmak üzere gerçekleşiyor. Görmüş olduğunuz çadırlarımızda misafirlerimiz konaklayabiliyorlar. İsteyen misafirlerimiz de çadırlarını alıp onlar için ayırdığımız çadır alanlarında kendi çadırlarını kurabiliyorlar. Ayrıca restorantımızda yeme içme hizmetimiz de bulunuyor. Kahvaltı menüsü, gözleme, köfte, sucuk gibi gıda çeşitlerini de misafirlerimize sunuyoruz.
Çok güzel. Başarılarınız daim olsun. Peki neden siz? İnsanlar neden sizi tercih etmeli?
Öncelikle baş başa yalnız kalmış bir doğada bulunuyoruz ve Longoz Ormanları Türkiye'nin sayılı ikinci ormanlarından bir tanesi. Buraya geldiğinde insanlarımız eşsiz bir doğa güzelliğiyle bulunuyorlar. Örnek veriyorum, şu anda konuşurken bile kuş seslerini arkadan duyabiliyorsunuz. Bu pandemi döneminde biraz daha insanların kendi içsel dünyalarını yaşamaları için, stresten uzaklaşmaları için, yani tam anlamıyla doğayı hissetmeleri için misafirlerimizi buraya bekliyoruz.
Kesinlikle. Peki ileriye yönelik hedeflerimiz, plan projelerimiz, ilerleyen süreçte sizleri nerelerde göreceğiz?
Umuyoruz ki tesisleşme olarak, yani kamping olarak bunu ilerletmeyi düşünüyoruz. Biraz daha hizmetlerimizi çeşitlendirmeyi düşünüyoruz, çeşitli aktivitelerle. Bunları da yakın zamanda inşallah göreceğiz.
Çok güzel. Peki son olarak toparlamak istersek buradan bizleri izleyenlere neler söylemek istersiniz?
Neler söylemek istiyorum? Herkes sıkıldı, çok farkındayım. Herkes betonlardan da sıkıldı. Bu anda şu arada bulunduğumuz işletmenin içerisinde betona dair hiçbir şey bulamayacaksınız. Yapaylığa dair hiçbir şey bulamayacaksınız. Tamamıyla doğayı hissetmeleri için, kafalarını dinlemeleri için, en önemlisi kendi iç huzurlarını yakalamaları için herkesin biraz tatile ihtiyacı olduğunu düşünüyorum.
Kesinlikle öyle. Başarılarınız daim olsun Sibel Hanım.
Teşekkür ederim.